Selam arkadaşlar. Uzun zamandır kendime Xiaomi Earbuds kulaklık almak istiyordum. Fakat internetten edindiğim bilgilere göre çok sayıda sahte ürün olduğunu öğrendim. İzlediğim videolardan anladığım kadarıyla Hepsiburada üzerinden alınan Xiaomi Earbuds kulaklıkların orijinal çıktığını duydum. Bu yüzden ben de Hepsiburada'dan sipariş verdim ve şimdi kutuyu birlikte açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, içinden global versiyon, biz Earbuds dedik ama Earbuds geldi. Dışından anladığım kadarıyla ürünümüz orijinal. Şimdi içini açıp birlikte inceleyelim. Şöyle bantlarını da göstereyim. İlk defa sizle birlikte açıyorum. Evet arkadaşlar, kulaklığımız bu. Ben de sizle beraber ilk defa inceliyorum. Şurada seri numarasına bakacağız birlikte. Arkadaşlar kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Ben de görmekte biraz zorlandım. Fakat seri numarası burada gayet düzgün bir şekilde yazıyor. İşte kamerada görünüp görünmediğine şu an emin olamıyoruz.
Parlama mı yapıyor ki? Evet, kulaklığımız orijinal arkadaşlar. Seri numarası yazıyor. Şu şekilde kulaklığımızı kenara koyalım. İçinden çıkan burada da diğer boy silikonları var. Bir de kitapçığına bakalım. Kitapçığı da şu şekilde kalın olandan. Edindiğim bilgilere göre şu anda kulaklığımız orijinal bir şekilde elimize ulaştı. İzlediğiniz için teşekkürler.